الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Geçen haftadan kaldığımız yerde Cenab-ı Hak Kulnahbitu buyurdu. Kulnahbitu, oradan inin aşağı cemi'an, hepiniz beraber. Nereden? Mevla Teala Adem babamızı cennette yaratmış idi. Orada Havva annemizi kendisine ikram etmiş idi. Daha sonra cennet nimetlerinden bir sürü helal olan, dünya gibi kıyaslarsak bunu, dünyadaki bütün helal dairesinde dedi ki bunlardan, bunlardan, bunlardan ye. Sadece وَلَا تَقْرَبَا هَذِهِ الشَّجَرَةَ, şu ağaca yanaşmayın dedi. Şimdi bir sürü helal var mı? Var. Haramlar sayılı yani. Belli başlı haramlar var. Bunlara yanaşmayın. Geri kalan her şey helal. Dolayısıyla bu فَاَزَلَّهُمَ şeytan, şeytan aleyhillâne içimizdeki nefisle beraber kandırınca bizi ne oldu? فَأَخْرَجَهُمَا مِمَّا كَانَ فِيهِ, bulunmuş oldukları nimetten çıkartıldılar. Yani en büyük nimet cennettir de. Peki oradan niçin çıkartıldılar? Çünkü diyor ki ulema burada oraya bir herhangi bir imtihan sonucunda cennete girmediler. Hocam biz de çıkar mıyız diye düşünmek için. Halidine fiha ebeda diyor Cenab-ı Hak. Burada dünya hayatına gelen bizim gibi insanların, Müslümanların sonucunda, imtihanın sonucunda cenneti kazandıktan sonra oradan daha çıkmak yok yani. Erkan abi üzülme yani. Girdik mi daha çıkmak yok. Peki hocam Adem babamız niye çıktı? Havva annemiz de. Çünkü orada imtihan için girmemişlerdi cennete. Orada yaratılmışlardı. Ve tekrardan asıl manada imtihan edilip tekrardan derece kazanmak. Şöyle söyleyeyim. Ee, şimdi bize teşbihat almaz inşallah. Yardım eden arkadaşlarımız var. Lütfen rica ediyoruz. Yani bu kapıya e, Allah razı olsun çok yardım ediyorsunuz ama yani zannetmeyin boşa gidiyor. Öyle şeyler çıkıyor ki, öyle şeylerle karşılaşıyoruz ki. Yani siz hepiniz şahitsiniz ama görmeyenler, bize yardım edenler bilerek, görerek bunları sanki yardım etsinler. Şimdi sen bu yaptığın yardımı Allah için yapıyorsun. Yapıyorsun. Sen evinde oturuyorsun. Ama ne yapıyorsun? Yardıma ortak oluyorsun. Dolayısıyla bir çalışmanın içerisindesin. Adem babamız ve dolayısıyla biz eğer cennette kalsaydı, hiç çıkartılmasaydı dünyadaki sıkıntıları, dünyadaki darlıkları, meşakkatleri, dolayısıyla Mevla'ya olan iştiyakımızı, ona olan, onun rahmetine, onun merhametine olan aşkımızı ortaya çıkartamayacağız. Dolayısıyla tembellikle beraber cennete gireceğiz. Dolayısıyla cennetin kıymetini bilmeyecektik.
Yani insan burada bir çalışmadan, şöyle söyleyeyim, daha net anlaşılsın. Baba parası yiyen genç bir delikanlı nasıl kazanıldığını, cennetin hani hakikaten o nimetlerin nasıl elde edildiğini bilmez. O yüzden eskiler e, çocukları ne kadar zengin de olsa bir çıraklık yapması, bir böyle hakikaten hayatın zorluklarını, meşakkatlerini anlaması için bir yere gönderirler. Dolayısıyla Cenab-ı Hak ihbitu minha cemiyan, siz oradan indirin, onları oradan çıkartın, çıkın oradan diye buyurduktan sonra kulnahbitu minha cemiyan fe imma, oraya gelmiştik arkadaşlar. Siz yeryüzüne inin. Yani şimdi biz dünyaya geldik değil mi? Elimizde miydi dünyaya gelmek? Yok. Bize sormadılar. E, dolayısıyla teslim olmak lazım.